Tarih kitaplarını açtığınızda, modern insanlık tarihinde kronolojinin katı, değiştirilemez bir yapı olduğu varsayılır. Tarih, bilindiği haliyle, basitten karmaşığa doğru ilerler, geçmişteki olaylar mantıksal bir sırayla birbirini takip eder. Ancak ya bu kronolojinin büyük bir kısmı yanlışsa, ya tarihin yüzlerce yıllık bir kısmı hiç yaşanmamışsa? 1990'lı yıllarda, bir Alman tarihçi olan Herbert Illig, hayalet zaman hipotezi olarak bilinen radikal bir fikir ortaya attı. Illig, takvimlerimizin yaklaşık 300 yılının yapay olarak eklendiğini, sahte bir dönem olduğunu iddia etti. İddialarına göre, milattan sonra 614 ile 911 yılları arasındaki yaklaşık 297 yıllık süre uydurulmuştu. Bu, şu an 2025 yılında değil, yaklaşık olarak 1728 yılında yaşamamız gerektiği anlamına geliyordu. Sahte yılların arkasındaki niyet Illig, kronolojideki bu manipülasyonun bir amaca hizmet ettiğini öne sürdü: güç ve prestij. Kutsal Roma İmparatoru 3. Otto ve destekçilerinin, sahte bir tarih dönemi yaratarak tarihe kalıcı bir iz bırakmaya çalıştığına inanıyordu. Tarihçi, bu 300 yıllık sürenin uydurulmasının ardında iki önemli figür olduğunu iddia etti. 3. Otto ve dönemin etkili din adamı Papa II. Sylvester, Gerbert d'Aurillac. Illig ve destekçileri, 3. Otto'nun saltanatının milattan sonra 1000 yılı ile çakışmasını istediğini öne sürdü. Bu tarih, siyasi ve dini açıdan büyük bir önem taşıyordu ve imparatora ilahi bir otorite kazandıracaktı. Tarihi kayıtlarda manipülasyon yapmak, bu hedefe ulaşmanın kolay bir yoluydu. Bu büyük planın başarılı olması için Bizans İmparatoru 7. Konstantinos'un da işbirliğine ihtiyacı vardı. Üçlü, bu sahte dönemi yaratmak için bir araya gelerek tarihsel metinleri, yasal belgeleri ve hatta mimari kayıtları değiştirdi. Takvimsel kanıtlar Illig, iddiasını desteklemek için öncelikle takvimdeki tutarsızlıkları gösterdi. Batı dünyasında takvimler uzun süre boyunca M.Ö. 45 yılında Julius Caesar tarafından uygulanan Julian takvimine dayanıyordu. Bu takvim, her 4 yılda bir fazladan bir gün ekleyerek dünyanın güneş etrafındaki dönüş süresini yakalamaya çalışıyordu. Ancak bu döngü gerçekte 365 gün, 5 saat, 48 dakika ve 45 saniyedir. Yani Julian takvimi, her 128 yılda bir yaklaşık bir gün kadar geri kalıyordu. 1582 yılına gelindiğinde, Papa 13. Gregory, bu birikmiş farkı düzeltmek için Gregorian takvimini tanıttı. Hesaplamalara göre, 1582 yılına kadar takvimde 13 günlük bir kayma oluşmuş olmalıydı. Ancak astronomlar, Güneşin gerçek konumuna göre sadece 10 günlük bir fark olduğunu tespit ettiler. Illig'e göre, bu 3 günlük fark, tarihin 300 yıllık bir bölümünün hayalet zaman olduğunu kanıtlıyordu.
Her yüzyılda bir günlük bir kayma olduğunu varsayarsak, 3 günlük fark 300 yıla tekabül ediyordu. Şarlman'ın kurgusallığı hayalet zaman hipotezini destekleyen en çarpıcı iddialardan biri, Avrupa tarihinin en ünlü hükümdarlarından biri olan Şarlman'ın, Büyük Karl, uydurulmuş bir karakter olabileceğidir. Illig'e göre, Şarlman'ın saltanatı, tam da bu eklenmiş 300 yıllık sürenin ortasına yerleştirilmişti. 3. Otto, imparatorluğuna haklılık kazandırmak ve bir tür efsanevi ataya sahip olmak için Şarlman figürünü yaratmıştı. Illig, Şarlman'a atfedilen belgelerin ve yazılı kayıtların, yüzyıllar sonra, genellikle bu sahte zaman dilimi uydurulduktan sonra yeniden yazıldığına veya kopyalandığına dikkat çekiyordu. Arkeolojik olarak da, Şarlman dönemine ait olduğu iddia edilen yapıların, aslında çok daha sonraki dönemlerde inşa edilmiş olduğu öne sürülüyordu. Arkeolojik sessizlik ve karanlık çağlar. Hipotezin bir diğer dayanağı da milattan sonra 600 ile 900 yılları arasındaki sözde arkeolojik sessizlik dönemidir. Bu döneme ait olduğu varsayılan yapıların, kilise, manastır, kale, mimari tarzlarında belirgin bir gelişim eksikliği, yani sanatsal ve teknolojik durgunluk görülüyordu. Illig, bu durumun, bu dönemin aslında hiç yaşanmadığı ve mimarinin daha sonraki dönemlerden geriye dönük olarak tarihlendirildiği anlamına geldiğini iddia etti. Orta Avrupa'daki kazılarda da bu dönemden kalan çanak çömlek, madeni para ve mezarların sayısının aşırı derecede az olması, medeniyetin bu 300 yıl boyunca neredeyse tamamen durduğunu gösteriyordu. Tarihçiler bu dönemi, karanlık çağlar olarak adlandırsa da, Illig'e göre bu dönem basitçe hiç yaşanmamıştır. Karşıt argümanlar ve reddiye. Hayalet zaman hipotezi, ana akım tarihçiler tarafından büyük ölçüde reddedilmektedir. En güçlü karşı argümanlardan biri, kronolojinin yalnızca Avrupa'da değişmediğidir. Tarihi kronolojiler, Çin, Arap ve Maya gibi diğer büyük medeniyetlerde de bu sözde hayalet dönemi kapsamaktadır. Örneğin, Çin'deki Tang Hanedanlığı'nın kronolojisi veya İslam tarihçilerinin detaylı kayıtları, bu 300 yıllık süreyi net bir şekilde belgelemektedir. Eğer Avrupa'da 300 yıl eklenmiş olsaydı, bu küresel kronolojilerinde aynı anda bozulmuş olması gerekirdi ki bu son derece düşük bir ihtimaldir. Hipotezin savunucuları ise, Avrupalıların kronolojik manipülasyonu gerçekleştirdikten sonra, diğer uygarlıkların kronolojilerini de kendi sahte zaman çizelgelerine uyacak şekilde değiştirdiğini iddia eder. Ancak bu, dünya çapında geniş bir uluslararası komplo gerektireceğinden, çoğu tarihçi için mantıksız bir açıklamadır.
Modern bilimsel tarihlendirme yöntemleri de hipotezi çürütmektedir. Karbon 14 tarihlendirmesi ve özellikle dendrokronoloji, ağaç halkası tarihlendirmesi, bu döneme ait olduğu iddia edilen birçok nesnenin ve yapının tarihlerini bağımsız olarak doğrulamıştır. Bu yöntemler, sadece Avrupa'da değil, tüm dünyada tutarlı sonuçlar vermektedir. Sonuç hayalet zaman hipotezi, akademisyenler arasında büyük bir tartışma konusu olmaya devam etse de, büyük çoğunluk tarafından sözde bilim olarak kabul edilmekte ve reddedilmektedir. Ancak, Illig'in fikirleri tarih anlatımız hakkında önemli bir soru ortaya atıyor: tarih, gerçekten de bize öğretildiği kadar kesin ve mutlak mıdır? Nihayetinde, tarih bir uzlaşıdır, geçmiş olaylar hakkındaki fikir birliğimizin bir ürünüdür. Ve bu uzlaşıyı yaratanlar genellikle en çok güce sahip olanlardır. Hayalet zaman hipotezi bize, tarihin kronolojisinin her zaman güvenilir olmayabileceğini ve anlatının iktidar sahiplerinin çıkarları doğrultusunda manipüle edilebileceğini hatırlatır.